Burada toplanmamızın sebebi sabah erken saatlerde okulumuzun öğretmenine yapılmış olan saldırı nedeniyle burada bulunmaktayız. Bu melun olayı burada kınamak için buradayız. Sabah erken saatlerde şiddete uğrayan meslektaşımızın yanında olduğumuzu belirtmek için buradayız. Eğitimciye yapılan saldırıyı topluma ve toplumun geleceğine yapılmış bir saldırı olarak gördüğümüzü belirtiyoruz. Hayatın her alanında kendini gösteren şiddet olgusunun maalesef şiddeti ortadan kaldıracak eğitim ortamlarında bu tür olaylara rastlanması bizi derinden üzmektedir. Atatürk Ortaokulu'nda görev yapan beden eğitimi öğretmeni Murat Atay arkadaşımızın öğrenci velisi ve abisi tarafından saldırıya maruz kalması, öğretmene şiddet yasasının derhal çıkarılması gerekliliğini ortaya koymuştur. Sağlık çalışanları gibi öğretmeni güçlendirecek, koruyacak tedbirler öğretmenlik meslek kanununda yer almalıdır. Okullarda öğretmenlere dönük artan şiddet olaylarıyla eğitim sisteminde öğretmenler şiddet sorununun çözülmesinde kritik bir noktada görülmesine karşın uygulanan yanlış politikalarla öğretmenlerin eğitimin pasif öğesine indirgendiği ve şiddet ortamının bir mağduru haline geldiğini üzücü olaya bakacak olursak, video görüntülerinde de anlaşıldığı gibi velinin elini kolunu sallayarak rahat bir şekilde okulu basması, öğretmeni darp etmesi ve sonrasında tehdit edici hakaretlerde bulunması kamusal alanlarda, okullarımızda güvenlik zafiyetinin olduğunu göstermektedir. Tüm güvenlik personellerinin bulundurulması şart ve zaruridir.
Kıymetli basın mensupları, çok değerli öğretmenlerimiz, bugün ilçemizde Atatürk Ortaokulu'nda çalışan Murat öğretmenimize gerçekleştirilmiş olan melun saldırıyı kınamak için burada bulunuyoruz. Eğitim burada, Eğitim Bir Sen İlçe Başkanımız burada, biz de Eğitim Bir Sen Samsun Bir Nolu Şube olarak her şeyden önce sendikalı sendikasız hepimizin öğretmen olduğu hassasiyetinin altını çizmek üzere burada birlikteyiz.
Gerçekleştirilmiş olan saldırı maalesef ülkemizde çıkartılmış olan meslek kanunun ne kadar eksik olduğunu gösteren bir durumu da gerçek bir şekilde ortaya çıkartmıştır. Dolayısıyla meslek kanunun içerisinde şiddeti, şiddete yönelik her türlü eylemi caydıracak yasal düzenlemenin bir an önce gerçekleştirilmesi gerekiyor. Eğitim ortamında öğretmenlerimizin bütün enerjilerini çocuklarımızın geleceklerine aktarması, bu düşünceyle çalışması gerekirken bugün ya da yarın acaba bir velinin veya bir başkasının okula elini kolunu sallayarak girip bizim yaşadığımız bugünkü hadiseyi yaşayabilme kaygısını yaşamasını artık istemiyoruz. Dolayısıyla bugünden tezi yok, bakanlığa sesleniyoruz. Bir an önce eğitim çalışanlarına, öğretmenlerimize şiddete yönelik her türlü eylemi caydıracak yasal düzenlemeyi bir an önce çıkartın. Hazreti Ali Efendimizin söylediği, bana bir harf öğretinin kırk yıl kölesi olurum ifadesinin karşılığı olan öğretmenlerimizin önemini, kıymetini, değerini arttıracak düzenlemeyi bir an önce yapılmasını bekliyoruz. Hem Murat öğretmenimize geçmiş olsun diyor, hem burada çalışan arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyor. Bu saldırının sadece Murat öğretmene değil, tüm eğitim çalışanlarına, öğretmenlerimize yapıldığını buradan deklar ediyoruz. Tekrarının olmaması için de yasal düzenlemenin bir an önce çıkartılması talebiyle ve gerçekleşen bu saldırının, saldırıyı gerçekleştirenlerin de cezasız bırakılmaması için ülke amire kadar konunu aksettireceğimizi de ifade ediyoruz. Katılımlarınızdan dolayı her birinize teşekkür ediyoruz. Bu son olması dileğiyle bir daha böyle bir ortamda bulunmamak, birlik beraberliğimizin, eğitimin gücünü arttırmak, eğitim çalışanlarımızın gücünü arttırmak için olması noktasında bir araya gelmeyi temenni ediyoruz.